Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün online yetenek sınavlarının üçüncüsünü çekiyoruz. Eğer 1 ve 2'yi izlemediyseniz önce onları izleyip daha sonra bu videoya geçmenizi size tavsiye ediyorum. Diğerlerine göre bir tık daha zor olabilir. Umarım bu sınavlar sizler için faydalı oluyordur. Nereleri doğru, nereleri yanlış yaptığınızı görerek onları düzeltiyorsunuzdur ve ilerliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi yeni sınavımıza geçelim. Şimdi tek ses, çift ses, 3 ses, 4 seslerle başlıyoruz. 5 tane tek ses, 4 tane çift ses, 3 tane 3 ses, 2 tane de 4 ses soracağım. Yine her zamanki videonun sonunda bunların cevaplarını vereceğim. Bir tane ezgi tekrarı, bir tane ritim tekrarı, bir tane deşifre, bir tane de dikte soracağım. Onların cevapları da videonun sonunda olacak. Şimdi sınavınızı yapıp videonun sonuna kadar devam ederseniz sonunda da cevapları görebilirsiniz. Tek sesle başlıyorum. Şimdi çift sese geçiyorum. 3 sese geçiyorum. Şimdi 4 sese geçiyorum.
Evet, şimdi ezgi tekrarıyla devam ediyoruz. Ezgi tekrarı 4 dörtlük, 4 ölçüden oluşuyor. İyi dinleyin. İki kez çalacağım, sizler için çalacağım, bekleyeceğim, sonra bir daha çalacağım. Tekrar çalıyorum. Evet, şimdi ritim tekrarına geçiyorum. Ritim tekrarını iki kez çalacağım. Ritim tekrarı 4 dörtlük 2 ölçüden oluşuyor. Baştan sona çalacağım, bekleyeceğim. Sonra tekrar çalacağım, bekleyeceğim ve deşifre solfeje geçeceğiz. Tekrar çalıyorum. Evet, şimdi deşifre solfeje geçiyoruz. Deşifre solfeji ekranda görüyorsunuz. Bir süre bekleyeceğim. İsterseniz videoyu durdurun, okuyun, sonra devam edin. Videonun sonunda onun da cevabı olacak. Şu anda bekliyorum biraz okumanız için. Şimdi dikteye geçiyorum. Dikte 4 dörtlük 4 ölçüden oluşuyor. Önce 4 ölçünün tamamını çalacağım. Daha sonra ilk iki ölçüyü çalacağım. Sonra son iki ölçüyü çalacağım. Ve daha sonra tekrar 4 ölçüyü çalacağım ve sonlandıracağız. Bu la, bu da dikteye başlangıç sesi. Bu la, bu başlangıç sesi. Baştan çalıyorum tamamını.
Şimdi ilk iki ölçüyü çalıyorum. İlk iki ölçüyü tekrar çalıyorum. Şimdi ilk iki ölçüyü çalıp 3-4'e geçiyorum. 3-4'ü tek başına çalıyorum. 3-4'ü bir kez daha tek başına çalıyorum. Şimdi 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve diktemizi sonlandırıyoruz. Evet, bugünkü sınavımız bu kadardı. Şimdi tek ses, çift ses, üç ses ve 4 sesin cevaplarına bakalım. Tek sesin ilkiyle başlıyoruz. Na, si bemol, na, sol diyez, na, mi, na, si bemol, na ve do. Bu re, sol diyez. Tekrar basıyorum. Na, na. İkincisi do, si. Na, na. Üçüncüsü do, sol diyez. Na, na. Ve dördüncüsü si, fa. Na, na. Şimdi üç sese geçiyoruz. İlk üç sesim si bemol, mi, sol. Na, İkincisi sol, do, mi bemol. Na, na, na. Ve üçüncüsü la, re, fa. Na, na, na. Dört sese geçiyoruz. Dört sesin birincisi mi, sol, la, do. Çevrim bir akor. Na, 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 na. İkincisi si, re, fa, sol. Bu da çevrim bir akor. Na, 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 na. Evet, tek ses, çift ses, üç ses ve dört sesin cevapları bu şekildeydi. Şimdi ekrana deşifre solfej, ezgi tekrarı, ritim tekrarı ve diktenin cevapları da gelecek. Umarım bu seriler sizler için faydalı oluyordur. Bu seriye devam etmemdeki amaç bu sınavın içerisinde tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı, deşifre solfej, dikte, yani çalışmamız gereken her şeyi bir sınav içerisinde birleştirebiliyoruz ve çalışabiliyoruz. Bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için bu serilere devam ediyorum. Sizin farklı önerileriniz varsa, farklı düşünceleriniz ya da çalışmak istediğiniz konular varsa onları da aşağıya yorum olarak belirtebilirsiniz. Umarım bu seriler hepiniz için faydalı oluyordur. Şimdiden sınava girecek herkese başarılar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Sınava girecek tüm arkadaşlara başarılar, kolay gelsin.
Şimdi deşifre solfejin cevabına bakıyoruz. İki kez çalacağım sizin için. Evet, bir kez daha çalıyorum.